Evet, Amasa'dan merhabalar. Şimdi bir hocamız bir tüfek almış. Red Dot takılacak üzerine taktık, montajını yaptık. Bunu herhangi bir şekilde bir şey almadan yapıyoruz. Sırf bizim e, ne diyeyim zevkimiz ve isteklerimizi öldürmek için ve hocamızın da işini görmek için. Yaklaşalım hocam. Yaf Spedy Slug tüfeği de göstererek Renova. Şimdi Renova'ya Yaf Spedy Slug'la Red Dot'u yeni taktık. Kas otuz beş Red Dot. Ne modeliymiş hemen onu da söyleyeyim. N B sıfır sıfır dört modeli bu. Şöyle yazar bak. No H D yirmi iki M bir K. Şimdi hemen bir atışını yapıyorum hocam. Hocam böyle arkadan da bir alalım hedefi. O tüfeği ayağınızın altına alın. Şimdi taktık tüfeğe, bir göz kararı ayar yaptım. Red Dot'u montaj ettik. Daha hiç atış yapmadık. İlk atışımızı yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Hemen bak göz kararı yaptığımız atışta hocam kamerayı ben alayım.
Buyur hacı.
Bak göz kararı yaptığım atışta hemen hemen size gösterelim orayı. Bak bunu rastgele ayarladım. Göz kararı olduğu yerde taktım, baktım alt atıyor. Küçük bir ayar yaptım. Şimdi vuruş bak tam şurada. Yani alt yükseklik ayarı gayet iyi. Hemen bunu iki çıtı yukarı. Ee, B iki buçuk beş, yedi buçuk, on. on santimde sola alacağım. Bu şekilde yani hedefi yine Red Dot'un ışığını buraya denk getireceğim. Buraya nişan aldık ya. Buraya kaydıracağım. Otomatik buraya gelmiş olacak. iki üç şekilde sıfırlayacağız bunu şimdi.